Galatasaray, Galatasaray Belediye Başkanımız var. Nasılsınız, iyi misiniz efendim?
Gelin ben de biraz gezelim.
Yok. Yok. Senin yerin burada. İstersen öne geç, istersen gel. Senin yerin belki. Doğru. Ben onu düşündüğüm için zaten. Senin yaşın geçti.
İki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Süper Lig şampiyonluk kutlaması huzurlarınızda. Kupa geldi. Oğlum çok mutluyum. İçin herkese çok teşekkür ederiz. Türkiye'de ve dünyada hepimizin gurur duyduğu şanlı Galatasaray'ımızın şan ve şerefle dolu yirmi dördüncü şampiyonluk kutlama gecesine hepiniz hoş geldiniz.
Sizlere en sarı kırmızı kalplerle selamlıyoruz. Bandırma Belediye Başkanımız Sayın Dursun Mirza, Cumhuriyet Meclis Üyelerimiz Sayın Atilla Atakay ve Sayın Oya Yücel, Erdek Belediyesi Meclis Üyemiz Sayın Akın Ertürk ve Bandırma Galatasaray Taraftarlar Derneği üyelerimiz ve değerli misafirlerimiz. Bir çatı altında toplamayı başaran, Bandırma'da Galatasaraylık duruşu konusunda rol model olan ve yanı sıra Galatasaray Futbol Okullarımızın da kurucusu, Bandırma Galatasaray Derneği Başkanımız Sayın Hakan Yücel'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Savcım, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Divan Kurulu üyelerim, değerli arkadaşlar, değerli dernek üyelerimiz. Biz de artık adet oldu. Her sene e, bir araya geliyoruz. Sağ olsun Büyük Galatasaray sayesinde böyle güzel bir gece geçiriyoruz. Derneği on yıl önce kurduk. onuncu yılımız. Ve o kadar şanslıyız ki bu on yılda beşinci şampiyonluğumuz. Son iki yıl üst üste kupayı Bandırma'ya getirdik. iki bin on dokuzda iki kupayla beraberdik yine. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Her sene hep beraberiz. İnşallah seneye beş yıldızı kutlarken yine birlikte olacağız. Ve yirmi beşinci şampiyonluğumuzu kutlayacağız. Bu derneğimizin, bu güzel derneğimizin devamında bu güzel etkinliklerine tabii ki e, tüm üyelerimizin büyük katkısı var ama tabii ki bu perdenin arkasında bir de bizim yönetim kurulumuz var. E, Kurucular Kurulu Başkanımız aynı zamanda Adnan Erdan, ben davet ediyorum. E, Adnan Erdan, Barış Timur Odaman, Sönmez Bekdemir, Hamdi Yaman, Emin Özyurtlu, Gökhan Gülşar. Geleneksel bir resmimizi vereceğiz biz ve fazla söz e, gerek yok.
Biraz şu aralara yaklaşabilir miyiz?
Ben Kurucular Kurulu Başkanımız Adnan Bey'e de söz vermek istiyorum. Mutlaka onun da söyleyecekleri vardır.
Değerli başkanım, teşekkür ederiz. Bandırma Galatasaraylılar Derneği kurulduğu tam on yıl oldu. on yıldan beri e, güzel şeyler yapıldı. Bunu başta e, Dursun Başkanım da gayet iyi bilir. E, Osman kardeşimiz de bilir. Bizler e, yardımlaşma yaptık. E, bir şeyler edindik. Bisiklet dağıttık çocuklara, ihtiyacı olanlara. E, top dağıttık. E, forma dağıttık. Onlarla bir takım güzel etkinlikler düzenledik. Ama e, son iki yıldan beri kulübün derneklere e, bir yükümlülük yüklemesinden dolayı zor topladığımız aidatlarla ortamı hazırlıyoruz ve bu toplanan aidatlarda e, ne yazık ki kulüp derneklere bir yükümlülük getirdi. Bu sene bu ne kadar oldu başkanım?
Bu sene elli bin lira. Sayın Divan Kurulu üyesi, bunu lütfen iletin.
E onu da sen ver ver.
Aa, eleştiriye açık olacağız.
Yok, eleştiri değil, ne, o, ne olacakmış?
Niye, niye ne olsun?
Ne, lafım olur yani.
Koskoca Galatasaray Kulübü'ne e, faal olan otuz tane, kırk tane, elli tane dernekten alacağı elli bin lira ne eder ki?
Yarın dört Temmuz saat onda orada geliyorum galiba.
Bugün bizim de genel kurulda.
İstedikten sonra zevk alacaksın. O istiyorsa hiç karışma. Hiç karışma. Kendine karışma. Ne? Ama afiyet olsun. Kızımla ilgili bir şeyler söyle.
Görüntü iyi değil mi? Ama görüntü iyi.
Galatasaray Galatasaray Derneği şampiyonu karşılıyoruz.
Tamam babacığım.